Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün de renkli şimşeklerle testlerimize tam gaz devam ediyoruz. İşte süper kahramanlarımız Hulk, e, Beyaz Şimşek McQueen'i kullanacak. Hemen ondan sonra şöyle bir bakalım. Beyaz şimşeğimiz çok güzel. Kar beyaz. Hemen arkasında mavi Şimşek McQueen var. Demir Adam'ın kullanacağı. Hemen arkaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada da sarı Şimşek McQueen var. Bunu biz kullanacağız Örümcek Adam olarak. Ve kırmızı Şimşek McQueen'i bugün Deadpool kullanacak. Batman ise yeşil Şimşek McQueen'i kullanacak. Ondan sonra Kaptan Amerika'mız var. O da siyah Şimşek McQueen'i kullanıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, en sevdiğiniz renk hangisi? Videonun altına yorum olarak yazın bakalım. Siyah mı, yeşil mi, kırmızı mı, sarı mı, mavi mi, beyaz mı? Bütün şimşekler birbirinden güzel ve efsanevi atlayışlarla birazdan sahaya çıkacaklar arkadaşlar. Hemen şöyle biraz daha şu yandan bakalım. Evet, Kaptan Amerika, Batman, Deadpool, Demir Adam ve Hulk en sevdiğiniz karakterler. İlk olarak Hulk'la başlıyoruz arkadaşlar. Hulk bindi Beyaz Şimşek McQueen'e ve hemen çalıştırdı. Çıktı arkadaşlar yola. Şimdi ilk rampamıza geliyoruz. Ve atladık. Muhteşem bir atlayış. Oo, çok güzel uçuyoruz. Denizin üstündeki rampamıza doğru hızla gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ve kırmızı rampadan bir daha atladım. Şimdi üçüncü rampaya doğru geliyoruz. Bakalım Beyaz Şimşek McQueen'le bu tehlikeli yarışı başarabilecek miyiz? Hangi süper kahraman iyi yarışacak? Birazdan anlayacağız. İşte Hulk da gidiyor. Evet, Hulk'la da güzel bir atlayış yaptık arkadaşlar. Ve buradan da atlıyoruz. Oo, kaç tane rampa varmış ya, atla atla bitmiyor. En sonunda bir tane garaj gibi bir şey olması lazım. Ve garaja basket atmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi son şeye e, yaklaştık ve girdik. Aha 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 aha, yeşil yoldan da siyah uzay deliklerine giriyorum arkadaşlar. Burada buzlu bir yol var. Hemen dönelim. Evet, Hulk çok güzel yarıştı bence. Hulk'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Denizin dibini boylamadan adam akıllı kullandı. Evet, garajımıza doğru artık girelim. Ee, Beyaz Şimşek McQueen'i park ediyoruz. Garaja park etme yarışması bu. Evet, Hulk e, birinci olabilir. Hulk güzel yarıştı. Hemen Hulk'ı şöyle bırakıyoruz buraya. Hulk'la Beyaz Şimşek McQueen e, deniz manzarasını izlerken arkadaşlar, biz de diğer süper kahramanımız olan e, sıradaki şanslı Demir Adam'la Mavi Şimşek McQueen'e bineceğiz. Ve bindik. Haydi bakalım, basalım gaza.
Oo, çok hızlı bir çıkış yaptık. Çok hızlı. Bakalım Demir Adam bu parkuru tamamlayabilecek mi? Hulk gibi güçlü bir şekilde geçebilecek mi? İlk e, rampayı atladık. Evet. Yumuşakça bir iniş oldu. Hulk daha iyi atlamıştı buradan. İkinci rampayı da geçtim. Üçüncü rampayı atlayacağım. Pembeli yola doğru gidiyoruz. Mor mor pardon mor, pembe değilmiş. Morlu yoldan da zıplıyorum. Aman Allah'ım. Çok uçtan atladık. Az kalsın aşağı düşecektik. Hemen toparlayalım. Evet, güzel bir toparlama. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Deniz üstündeki bu rampaya bayılıyorum gerçekten. İşte neredeyse bitirdik Demir Adam'la da. Hoppa! Çok iyiyiz arkadaşlar, çok iyi. Demir Adam da çok güzel yarıştı. Bayıldım Demir Adam'a. Ve e, siyah uzay deliğine girdim. Hemen buzlu yolda hafifçe kaydıracağız. Ve bu parkuru da bitireceğiz Demir Adam'la. Oo, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Acayip kayıyor ya. Vallahi var ya, denizin dibini boylayacağız. Evet, Mavi Şimşek McQueen de çok güzel yarıştı arkadaşlar. Ve garajımıza hemen onu park ediyoruz. Girelim içeriye doğru. Yavaşça, yavaşça, yavaşça. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Evet. Demir Adam'ı da burada bırakıyoruz. Hulk'la beraber manzarayı izleye dursunlar arkadaşlar. Ve sıradaki süper kahramanımız Örümcek Adam. Sarı Şimşek McQueen'e biniyor. Sarı Şimşek McQueen de güneş gibi parlıyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Haydi bakalım dostum. Uçuş zamanı. Ve muhteşem enfes bir atlayış yaptık arkadaşlar örümcekle. Of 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 of. Oo, çok iyi ya. Resmen yerden sektik ha, futbol topu gibi. Haydi bakalım bu rampadan da uçalım. Yeşil rampaya doğru gidiyoruz Sarı Şimşek McQueen'imizle. Buradan da atladık. Bakalım örümcek güzel atlayabilecek mi? Çünkü burası çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yol. Haydi bakalım. Buradan da atladık. Tehlikeli yarışımız tam gaz devam ediyor. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Haydi bakalım örümcek, aşağıya düşmeden tamamlayabilirsin. Hemen şu e, uzay deliğine de bir girelim. Sarı Şimşek McQueen'le ve buzlu yola girişimizi gerçekleştirdik. Burada çok dikkatli olmalıyız. Burası tam bir tuzak arkadaşlar. Buradan aşağıya bir kayarsak var ya, güm gidiveririz gidiveririz. Hemen şöyle biraz kaydırdım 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 kaydırdım. Ve topladım. Evet, Sarı Şimşek McQueen ve Örümcek Adam da artık manzaranın keyfini çıkartabilir arkadaşlar. Diğer süper kahramanlarla beraber girişimizi tamamladık. Hemen bunu da buraya bırakıyoruz. Güzel yarıştı. Örümcek Adam da on numara yarıştı. E, oylarınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Sırada Deadpool var. Deadpool da Kırmızı Şimşek McQueen'le yarışa koyuluyor arkadaşlar. Bastık gaza ve çıktık yola. Haydi bakalım. Basalım hızlıca, şu önümüzdeki dik rampayı bir atlayıverelim.
Güzel bir atlayış gerçekleştirdik. Bakalım Deadpool nasıl e, kullanacak, biliyorsunuz Deadpool çok agresif kullanıyor. Çok hatalar yapabiliyor. Ama burada güzel yarışırsa ona bir puan verebiliriz ha. Benim puanım Deadpool'a kaç olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda seksen puan verebilirim. Yani ondan e, yüze kadar bir puanlama yaparsak şu anda seksen puanı hak ediyor. Çok güzel hareketler yapıyor çünkü. Bir de takla atarsa yüz puan veririm. Siz kaç puan verirsiniz Deadpool'a? Hadi bakalım videonun altına yorum olarak yazın. Puanlamaları bir görelim bakalım. Şimdi buradan da atladım. Artık son atlayış bölgesine geliyoruz. Yeşil yol ve sarı rampa ve uzay tüneli. Yap be Deadpool. Ah yapamadın, ah yapamadın. Evet, Deadpool'a puanım şu anda seksen arkadaşlar. Şurada bir drift mirif atarsa doksan yapıveririm. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Deniyoruz, deniyoruz. Hayır. Hayır, olmadı, olmadı, olmadı. Maalesef seksen puanla e, seni uğurluyoruz Deadpool'cum, kusura bakma. Evet, Deadpool'da hemen arkadaşlar garajına park ediyoruz. Çok güzel. Garaja park etme e, yarışında şu ana kadar dört tane süper kahramanımız çok güzel yarıştı. Ve hepsi yerlerine geçti. Hadi bakalım sıradaki süper kahramanımızın yanına gidiyoruz. Batman Yeşil Şimşek McQueen'le. Yeşil rengi de bayılıyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Yeşil Şimşek McQueen'e ne dersiniz ha? Bol bol kullanalım ha, olur mu? Haydi bakalım Batman, göster gücünü bize. Hızlandırma bölgesi ve atlayış. Of of of. Şekil ya, çok güzel. Buradan da atlıyorum. Mükemmelsin, mükemmelsin. Şimşek. Bayılıyorum Şimşek'in bu hareketlerine arkadaşlar. Baksanıza yağ gibi akıyoruz ya, yağ gibi. Evet, Batman de çok güzel kullanıyor. Umarım bir hata yapmaz. En ufak hatada denizin dibini boylar. Evet, şu ana kadar elenen bir süper kahramanımız yok. Hepsi hemen hemen çok güzel yarıştı arkadaşlar. Batman de harika yarışıyor. Şöyle de inelim. Güzel, aferin sana Batman. Buradan da atladık. Ve sarı rampaya geldim. Artık uzay deliğine girebilirim. Hop, yumuşak bir atlayış yaptık ama. Oo, ucu ucuna arkadaşlar zor yetiştik. Az kalsın aşağı düşecektim. Hadi bakalım şuradan da bir drift atarsan sana da bir seksen puan. Oo, doksan, doksan. Çok güzel drift attı. doksan puan verdim Batman'e. Evet, ben doksan veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Batman'i de garajına park edelim. Yumuşak bir girişimizi gerçekleştirdik. Hemen şuraya da bırakıyoruz. Batman'imizi bıraktık arkadaşlar. Ve Şimşek McQueen'i de bıraktık. Şimdi son yarışmacımızın yanına gidelim. Son yarışmacımızla müthiş bir yarış yapalım. Siyah Şimşek McQueen ve Kaptan Amerika. Hadi bakalım Kaptan Amerika, Siyah Şimşek'le neler yapacaksın? Arkadaşlar Siyah Şimşek de çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız şuna, ne kadar hızlı.
Hadi bakalım. Güzel bir atlayış olsun. Umarım denizin dibini boylamayız. Çok hızlı e, zıpladık çünkü. Güzel. Harika atlıyoruz arkadaşlar. Kaptan Amerika çok hoş bir çıkış yaptı. Kaptan Amerika'ya ben kafadan doksan puan veriyorum. Evet. Ben doksan puan verdim. Siz kaç puan verdiniz? Yazın videonun altına. doksan puanı hak ediyor çünkü. Atlayışları çok güzel, çok hızlı. Hiç yavaşlamadı. Eğer hızını böyle kaybetmeden devam ederse benden yüz puanı kapar arkadaşlar. Olamaz, olamaz. Uf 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 uf. Hadi toparla oğlum. Oh be. Var ya düşecektik ya. Olsun, böyle riskli hareketler yapmasına rağmen doksan puanla gitmeye devam ediyor. Ve uzay deliğine girdi Kaptan Amerika. Şimdi buzlu yoldayız. Hadi be Kaptan Amerika, şurada bir drift atalım seninle. Hadi bakalım. Kaydır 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 kaydır. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bence en iyi yarışan Kaptan Amerika ya. Çok iyi yarıştı. Bakar mısınız, yağ gibi kaydırıyor arabayı. Bravo. Gerçekten alkışlıyorum ya ben onu. Çok güzel yarıştı. Kaptan Amerika'yı tuttum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce en iyi yarışan hangi şimşekti? Beyaz mı? Mavi mi? Sarı mı? Kırmızı mı? Yeşil mi? Yoksa siyah mı? Yani Kaptan Amerika mı? Videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı da unutmuyorsunuz. Bay bay.